Merhaba, uzun süreli bir aranın ardından çok güzel bir konsept ile Bilginatör ailesi olarak aranıza geri dönmeye karar verdik. İlk defa böyle bir konsept ile karşınıza çıkacağımız için ufak bir açıklama ile video içeriğimizi dinlendirmek isteriz. Öncelikle bir sosyal medya platformundan dünyanın farklı yerindeki insanlara sorular soruyoruz ve bu soruların cevaplarını derleyerek sizlere bir video halinde sunuyoruz. Videoya geçelim o halde. Başlıkta da belirttiğimiz gibi öncelikle hangi ülkede olduklarını, daha sonrasında yaşadıkları mevcut en büyük problemleri belirtmelerini söylediğimiz insanların cevaplarını sizlere sunuyoruz. Beni çok şaşırtan bir cevap ile başlamak istiyorum. Bizler her zaman diğer ülkelerde çok daha iyi iş imkanlarının olduğunu düşünürken İskoçyalı bir arkadaş iş imkanlarının olmadığını ve bunun hakkında büyük sorunlar yaşadığını söyledi. Buna karşılık olarak önce de belirttiğim gibi biz sizin ülkenizde iş imkanlarının iyi olduğunu düşünüyoruz şeklindeki mesajımıza karşılık en azından benim için öyle değil cevabını aldık. Avustralyalı bir arkadaşın cevabı ise örümcekler oldu. Tabii ki bizim bildiğimiz örümcekler değil bunlar. Tarantulaları kastettiğini düşünüyorum. Kanada'da yaşayan bir arkadaşın yazdığı cevap ise başkanlarının sürekli olarak skandallara karışması oldu. Bizim ona cevabımız ise biraz esprili bir şekilde oldu. En azından Amerikan vatandaşı değilsin şeklinde bir cevap verdik. İrlandalı arkadaşımızın cevabı ise üzücüydü. Şu an içerisinde olduğumuz korona salgınının aslında neden durmadan azalmadığını, buna ters orantılı şekilde arttığını kanıtlar nitelikteydi. Amerikan vatandaşlarının ülkelerine giriş yaptıktan sonra herhangi bir karantina süreci geçirmediklerini ve direkt olarak ülkelerinde ellerini kollarını sallayarak gezebildiklerini belirtti. İsveçli bir arkadaşımız koronaya dair hiçbir önlem almadıklarını söylerken Amerikalı bir diğer arkadaşımız ise ülkelerindeki insanların çok duyarsız olduğunu, maskeleri bırakın partiler yapıp dip dibe eğlendiklerini dillendirdi. Afrika kıtasındaki bir ülkede olduğunu belirten bir arkadaşımız ise ülkedeki yüksek kademedeki insanların yolsuzluk yaparak ceplerine büyük ücretler koyduğunu, bu yolsuzluğu yapamayanların ise aralarında başarısız olarak nitelendirdiklerini belirtti. Gerçekten dünya üzerinde bilmediğimiz neler dönüyor ve bunları öğrenmek gerçekten çok üzücü. Bir diğer Avustralyalı kız arkadaşımız ise erkeklerle çıkamazsınız şeklinde bir cevap verdi. Çok net bir cevap olmadığı için açıklamasını istememiz sonucunda dışarı çıkmak için sadece 4 temel nedenleri olabiliyormuş. Bakkal, temel işler, insan bakımı ve sağlık olduğunu dillendirdi. Buna ek olarak saat 8'den sonra dışarı çıkmanın tamamen yasak olduğunu belirtti. Muhtemelen korona salgınına dair ülkesi tarafından alınan önlemler yüzünden erkek arkadaşıyla buluşamıyor ve bu onu üzüyor. Umarım bu virüse herkes bu kadar duyarlı olur ve insanlar birbirinden ayrı kalmazlar.
Son olarak bir Türk ile bitirmek istiyoruz. Platform üzerinden İngilizce bir yazışma gerçekleştirdiğimiz için karşımızdaki Türk arkadaş bizim Türk olduğumuzu bilmiyordu ve şöyle bir cevap verdi. Ekonomimiz her geçen gün kötüye gidiyor. Erkeklerimiz kadınları öldürüyor. Turistlere çok fazla ihtiyacımız olduğu için sınırlarımız kapatılmıyor. Bu arkadaş ile aramızda yine ufak çaplı esprili bir yazışma gerçekleşti. Kendisine her ne kadar haklı olsa da böyle bir platformda bunları belirtmesinin pek hoş olmadığını belirtmem sonrasında bana Silivri yolu gözüktü şeklinde bir cevap verdi. Eğer sormamızı ve bu şekilde bir video içeriği oluşturmamızı istediğiniz sorular varsa lütfen yorum kısmında belirtin. Videomuzun sonuna geldik. Bugünlük bizden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.